Son yıllarda Türkiye, uluslararası suç örgütlerinin ve mafya gruplarının hedefi haline gelmiş ve kara para işlemleri açısından önemli bir merkez haline gelmiştir. Avrupa ve Orta Doğu'dan gelen sevkiyatların Türkiye üzerinden yapılması, bu ülkenin kara para ve organize suçlar için bir transit merkezi olmasına yol açmıştır. Bu durum, Türkiye'nin uluslararası suçlarla mücadelesini ve bu mücadelede karşılaştığı zorlukları ortaya koymaktadır. Sedat Peker'in ifşaları, Türkiye'nin kara para cenneti haline gelmesiyle ilgili önemli bilgiler sunmaktadır. Peker, ülkemizin uluslararası mafya gruplarının ve kara para işlemlerinin merkezi haline geldiğini belirtmiştir. Özellikle Rus, Azerbaycanlı ve Özbek mafya gruplarının Türkiye'deki etkileri, bu ülkelerin uluslararası suç faaliyetleri içindeki rolünü gözler önüne sermektedir. Peker'in açıklamaları, bu mafya gruplarının Türkiye'deki yerleşimlerini ve etkinliklerini detaylandırarak bu tür suçların nasıl örgütlendiğini ve yönetildiğini ortaya koymaktadır. Sezgin Baran Korkmaz, Türkiye'ye kırk beş milyon dolarlık kara para transferleri gerçekleştirdiği iddialarıyla dikkat çekmiştir. Korkmaz, bu paranın Türkiye'ye yerleşmesini sağlamak amacıyla kapıları sonuna kadar açtıklarını ve bu süreçte bazı devlet yetkilileriyle işbirliği yaptıklarını ifade etmiştir. Korkmaz'ın iddiaları, Türkiye'nin uluslararası mali suçlarla mücadelesindeki zorlukları ve devlet içindeki bazı bağlantıları gözler önüne sermektedir. Bu durum, Türkiye'nin kara para işlemleri ve organize suçlarla mücadelesinde ne kadar zorlandığını ve bu mücadelede karşılaştığı engelleri ortaya koymaktadır. Türkiye'nin uluslararası mafya ve kirli paranın merkezi haline gelmesi, ülkenin uluslararası imajını olumsuz yönde etkilemektedir. Bu durum, ülkenin yolsuzluk ve suç oranlarıyla ilgili uluslararası algısını şekillendirmekte ve Türkiye'nin uluslararası ilişkilerinde zorluklara neden olmaktadır. Türkiye'nin iç politikası da bu konuda önemli bir rol oynamaktadır. İçişleri Bakanlığı ve diğer devlet organlarının bu tür suçlarla mücadelesi, ülkenin uluslararası imajını ve güvenilirliğini doğrudan etkilemektedir. Türkiye'nin kara para ve mafya ile mücadelesi, ulusal ve uluslararası düzeyde birçok zorluğu beraberinde getirmektedir. Bu mücadeledeki başarısızlıklar ve eksiklikler, ülkenin güvenliği ve uluslararası ilişkileri üzerinde ciddi etkiler yaratmaktadır. Türkiye'nin bu sorunlarla başa çıkabilmesi için daha etkili politikalar geliştirmesi ve uluslararası işbirliklerini güçlendirmesi gerekmektedir.
Türkiye'de modernleşme süreci ve siyasi İslam arasındaki çatışma, ülkenin sosyopolitik dinamiklerini derinden etkilemiştir. A K P'nin iktidara gelmesiyle birlikte, siyasi İslamcıların modernleşme karşıtı politikaları, Türkiye'nin gelişim sürecini ve demokratik değerlerini sorgulayan bir döneme işaret etmektedir. Siyasi İslamcılar, Türkiye'nin batılılaşma ve modernleşme sürecine karşı çeşitli politikalar geliştirmiştir. Bu politikalar, ülkenin seküler yapısını hedef alarak dini değerlere dayalı bir sosyal ve siyasi düzenin oluşturulmasını amaçlamıştır. Siyasi İslamcıların, Türkiye'nin özgürleşme ve modernleşme potansiyelini sınırlamak amacıyla geliştirdiği stratejiler, devletin sosyal yapısında köklü değişikliklere neden olmuştur. A K P'nin iktidara gelmesiyle birlikte Türkiye'nin modernleşme sürecinde önemli değişiklikler yaşanmıştır. İktidarın ilk dönemlerinde devrimle kazanılmış değerlerin nasıl yok edilmeye çalışıldığına dair çeşitli örnekler bulunmaktadır. Bu süreçte seküler yapının zayıflatılması ve dini kuralların kamu hayatında daha fazla yer bulması gibi adımlar atılmıştır. A K P'nin iktidarının ilk yıllarında bu değişiklikler sosyal ve politik yapıyı derinden etkilemiş ve ülkedeki modernleşme sürecine ciddi müdahalelerde bulunmuştur. A K P'nin ilk dönemlerinde FETÖ ile yapılan işbirlikleri de önemli bir konudur. FETÖ, devletteki etkisini artırmak için çeşitli stratejiler geliştirmiş ve bu süreçte A K P ile işbirliği yapmıştır. FETÖ'nün devlete sızma çabaları ve bu çabaların A K P ile nasıl örtüştüğü, devlet içindeki yapıları ve güç dengelerini değiştirmiştir. Özellikle emniyet ve ordu gibi kritik kurumlarda FETÖ'cü atamaların yapıldığı belirtilmiştir. Bu durum hem devletin işleyişini hem de ülkenin güvenlik ve adalet sistemini etkileyen önemli bir faktör olmuştur. FETÖ'nün, Fethullah Gülen terör örgütü, devlet içindeki etkileri özellikle polis ve ordu üzerindeki yapılanmalarıyla dikkat çekmiştir. FETÖ'nün devlet kurumları içinde nasıl güçlendiği ve bu güçle nasıl etki sağladığı konusundaki bilgiler, Türkiye'deki güç dinamiklerini anlamak açısından önemlidir. FETÖ, Türkiye'de özellikle polis teşkilatında ve orduda geniş bir yapılanma gerçekleştirmiştir. seksen bir ilin yetmiş üçüne emniyet müdürleri atamış ve ordu içinde de benzer bir yapılanmaya gitmiştir. Bu atamalar, örgütün devlet içinde etkili bir pozisyon elde etmesine olanak sağlamıştır. FETÖ'nün bu stratejisi, devletin güvenlik yapısında önemli değişikliklere ve bazı kritik pozisyonların örgüt üyeleri tarafından kontrol edilmesine yol açmıştır.
FETÖ'nün devlet içindeki etkisi, örgütün geniş bir kadro ve kaynak yapısına sahip olmasından kaynaklanmıştır. Örgüt, devletin çeşitli kademelerinde stratejik olarak yerleşmiş ve bu pozisyonlardan yararlanarak güç kazanmıştır. Bu güçlenme süreci, polis ve ordu içinde etkili pozisyonlar elde edilmesini sağlamış ve FETÖ'nün Türkiye'deki siyasi ve güvenlik yapısı üzerindeki etkilerini artırmıştır. FETÖ'nün devlet içindeki rolü, özellikle on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişimiyle büyük bir kriz halini almıştır. Bu darbe girişimi, örgütün devlet içindeki gücünü ve etkisini ne denli derinleştirdiğini ortaya koymuştur. Darbe girişiminin ardından FETÖ'nün devlet içindeki etkileri büyük ölçüde ortadan kaldırılmıştır. Ancak bu olay, Türkiye'nin devlet ve güvenlik yapısındaki dengeleri yeniden gözden geçirmesine neden olmuştur. Türkiye'nin sosyal ve siyasi yapısında son yıllarda yaşanan değişimler, siyasi İslamcıların etkisi ve modernleşme sürecindeki zorluklarla yakından ilişkilidir. Bu bölümde, Türkiye'nin sosyal ve siyasi yapısındaki köklü değişimlerin arka planını ve bu değişimlerin toplumsal etkilerini inceleyeceğiz. Siyasi İslamcılar, Türkiye'nin sosyal yapısında önemli değişiklikler yapmayı hedeflemiştir. Bu süreçte dini değerlere dayalı bir toplumsal düzenin oluşturulması amaçlanmıştır. Siyasi İslamcıların sosyal yapıyı yeniden şekillendirme çabaları, eğitim, medyada temsil ve toplumsal normlar gibi çeşitli alanlarda kendini göstermiştir. Bu değişiklikler, toplumun seküler yapısından uzaklaşmasına ve dini referanslarla şekillenen bir sosyal yapının ortaya çıkmasına neden olmuştur. Türkiye'nin modernleşme süreci, siyasi İslamcıların engellemeleri ve çeşitli iç ve dış faktörlerin etkisiyle zorluklarla karşı karşıya kalmıştır. Modernleşme sürecinin karşılaştığı engeller arasında dini temelli politikaların yaygınlaşması, hukuk ve eğitim sistemlerinde yaşanan değişimler ve demokratik değerlerin gerilemesi bulunmaktadır. Bu zorluklar, Türkiye'nin demokratikleşme sürecini ve toplumsal gelişimini olumsuz yönde etkilemiştir. Siyasi İslamcıların etkileri ve modernleşme sürecindeki zorluklar, Türkiye'nin toplumsal yapısında köklü değişikliklere neden olmuştur. Toplumun farklı kesimlerinde yaşanan bu değişiklikler, çeşitli sosyal ve politik sonuçlar doğurmuştur. Gelecek perspektiflerinde Türkiye'nin bu değişimlerin üstesinden gelip nasıl bir sosyal ve siyasi yapıya evrileceği sorusu önemlidir.